Koca stat görkemli mi görkemli. Tribünleri dolduracak 52 bin kişi Galatasaray'ı destekleyecekti. Galatasaray kötü gidince bu da lafta kaldı tabii. Karabükspor maçına taraftar pek ilgi göstermedi. Gösterenler de protesto için gelmişti. Öyle hazırlanmışlardı ki protesto için şarkı yapmışlar, sözlerini de hep birden ezberlemişlerdi. Takım ısınmaya çıktığında başladılar söylemeye. Şöyle. Karabüksporlarsa kendi hallerindeydi. Yedekler kulübede muhabbetteydi. Konuysa kendi kalesine bu sezon 2 gol atan Deyimi'ydi.
Deyimi gol atacak bugün. <laughs> Ama nereye?
Ama nereye?
Ya, onu söylemeyeyim yani hangisini. Oraya oraya fark etmez.
Bizim stoperimiz Deomi'yi tutarsa iyi yani. Hem santrafor hem onu tutsun iyi. <laughs>
Kardeşim gol krallığını oynuyor.
Kim değil mi? Deomi gol kralı.
Ya bugün yanıltacak, hepinizi yanıltacak, göreceksin.
Yavaş yavaş Alex'in üzerine geliyor ya.
Kaç oldu golü?
Hemen iki kovalıyordu, o yakalamaya çalışıyor.
Kaç tane attı Deomi?
Bizim kaleye mi, rakibe mi? Bir tane rakibe attı. İki tane.
Bence bugün Galatasaray'ın Deyimi'yi tutması lazım. Kardeşim gol atacak bugün. Ona talimatları verdik. Rakip kaleye gösterdik onu. <laughs> Sana en uzak kaleye at dedik o golü. İnşallah bakalım atacak.
Takımlar santraya yürürken de devam etti tribünlerin protestosu. Neils'a pek etkilenmiş görünmüyordu bundan. Gözleri tribündeki ikizleri ve annelerindeydi.
Maç başladı. Maçın başlamasıyla birlikte beyaz mendiller de ortaya çıktı. İspanya'da moda olan şekliyle beyaz mendil sallayarak gösterdiler tepkilerini. Kızdıklarının gitmelerini istiyorlardı yani. İşte bu havada oynandı maç. Sahada olanlara pek ilgisi yoktu taraftarların. Sahada da pek bir şey olduğu yoktu zaten. İki pozisyonda penaltı itirazları vardı. Bir de Galatasaray'ın baskılı oyunu. Devre arasında Lig TV'den pozisyonu gören Galatasaraylılar ikinci yarıya çıkarken de İlker Meral'e şikayetlerini ilettiler. Taraftarlarınsa bunlarla işi yoktu. Protestolarını sürdürdüler kararlılıkla. Galatasaray'ın en başarılı dönemine 10 numara olarak imza atmış olan Hagi sokağa döktüğü taraftarlardan istifa çağrısı alıyordu şimdi. Kafasından neler geçiyordu ki?
Hayat bazen böyledir, dayar bıçağı kemiğe.
Yücel İldiz ise son dakikalarda ayaktaydı. İşte Aslantepe'de geçen bir maçın özeti. Gecenin kahramanıysa beyaz mendillerdi elbette ki.
Yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim, sevdan vuruyor, yakıyor sevdiğim.